Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum her zamanki gibi. Şuradan takip ederseniz ve like'lar, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Hadi gelin bakalım aklınızdaki kişilere. Şöyle aklınızdaki kişiler ne durumdalar diye. Gelin bakalım. YouTube'da çok güzel bir video yaptım dün eril enerjilerle alakalı. Oradan da bakabilirsiniz. Gelin bakalım. Aklınızdaki kişiler şu an anın enerjisinde nasıllar? Şöyle bir fırsat buldum. Hemen size koş, koştum geldim. Kart zaten kendini attı. Gelin bakalım. Aklınızdaki kişiler şu an ne durumdalar? Bugün anın enerjisinde. İki tane gelmiş. Oo, çok güzel. Zamanı geldi artık bir şeylerin üzerine eğilmeye başladım dedi. Çok merak ettikleri bir enerji içindeler şu an sizi. Neden diyorum? Çünkü şu an durumu artık bir büyüteçle çok dikkatli bir şekilde bakıyorlar. Üstüne üstlük aile, ailevi durumları, kendi hayatını analiz ettiği bir enerji içerisinde şu an aklınızdaki kişiler. Ve buradaki bu analizin sonucunda da dönüp dolaşıp ben seni seviyorum diyor. Hani hep diyoruz ya, aşka düştüğü bir enerji içerisinde şu an ve çok da merak ediyor sizi. Bakın burada yılan enerjisiyle beraber geldi üstüne. Artık böyle yaşlandım dediğiniz bir enerjinin içinde olabilirsiniz. Bakın. Ya da artık beklemekten bu nereye gidiyor? Biyolojik saatim geçiyor. Araya birilerini mi alıyor? Hayatında birisi mi var? Ya da onun hayatında çok canımı yaktı, çok üzdü, beni bir baştan çıkardı. Ya da neden hala onu takıntılı bir şekilde düşünüyorum dediğiniz bir enerji varsa buradan geliyor. Yani diyor ki beni çok bekledi. <coughs> Gün beklemiş olabilirsiniz, ay beklemiş, yıl beklemiş olabilirsiniz. Benim sorumluluklarım var ve benim bu sorumluluklarımla beraber canımı da çok yakacak biliyorum diyor. Yani şu an gelip ona gereken ilgiyi, gereken özeni gösterirsem de benim ona gittiğimde canımı çok yakacak. Net olarak bunu çok biliyorum dedi. Bir tanesini hatta üst üste koymuşum. Gelin bakalım şuraya bir tane daha alalım. Çünkü hep böyle bir akıl oyunuyla gelmiş aklınızdaki kişiler. Riski almak istememiş, bir akıl oyunu, bir kurnazlık yapmak. Hani bire beş koyma deriz ya. Yani ben bunu yaparsam karşılığında da işte o bana bunu yapar. Ben bunu söylerim, o karşılığında bunu söyler. Ve ben onu bir şekilde ikna ederim. Yani şuradaki baştan çıkarma enerjisi. Ve ben her ikna ettiğimde, her iletişime geçtiğimde de zaten bir şekilde bana aşkını gösterir, aşkını verir dediği bir enerjinin içine de gelmiş aklınızdaki kişiler şu an.
Evet, şöyle bir bakalım. Çok özledim seni dedi. Bakın bu da kupa ikilisidir aslında. Size, seninle bir şifalanmak, seninle bir bir araya gelmek, sarmaş dolaş olmak, duygularımızı bir sunmak enerjisinde bir, bir şeyleri artık iyileştirmek, şifalandırmak da istiyor. Bakın aklınızdaki kişiler, yani buradaki bu şifa enerjisi de akıyor şu an. Ve diyor ki aslında sana bir sarılsam ya da seninle olan durumları artık tam olarak idrak ettim. Ve köklü bir enerji de istiyorum ve içim içimi de yiyor. Yani buradaki o ağaç enerjisi aslında şifadır ama hani içi böyle bir deriz ya, hani böyle bir içimize bir kurt düştü enerjisi, bir içim içimi yiyor. Ben seni çok özledim dedi. Kalbinde kesinlikle çok fazla bir özlem var. Bakar mısınız, öyle bir kılıcınızı çekmişsiniz ki artık ben akıllandım diyorsunuz. Ben söylemem gereken sözü söyledim ya da artık ben yapmam gerekeni yaptım dediğiniz bir enerji var burada. Ve karşı taraf bu restinizi net olarak almış. Şimdi diyor gideceğim. Bakın burada bir kelebek. Ama o çok değişti. O çok dönüştü. Tamam, benimle bir şekilde bir iletişim kurmak ister. Çünkü bakın kılıç kralı ve kılıç kraliçesi olarak geldiniz. Yani arada bir ruhsal bağınız da olabilir. Ya da sizi bu şekilde kadersel gördüğü bir enerji de olabilir. Çok fazla bilge, yani akıllıca bir şeyler yapmam lazım. Güzel bir haber göndermem lazım. Çok bekledim. Bir gece vakti gerçekten haberiniz gelebilir. Yani bir gece işte uyursunuz, sabah bir kalkarsanız işte kalkarsınız mesajınız gelmiş. Ya da bir gecenin bir körü işte size bir yerlerden ulaşabilir. Gecenin bir yarısı evinize gelebilir. Yani size böyle bir gece yarısı sanki böyle saat bakar mısınız on iki. Belki gece bir on ikide ben geldim kapıdayım der ya da ne bileyim bir arar, sorar, bir mail atar. Ama böyle bir gece yarısı size de bir gelmek istiyor. Bakın yaraları bir şekilde artık iyileştirmek istiyorum dedi. Kılıç üçlüsü kartı, kartıyla beraber geldi. E, normal klasik tarotta bu kılıç üçlüsü. Burada üç tane kılıç vardır kalbin içinde. Ama bakın artık şifalanmaya başlamış. Ee, ve diyor ki evet ben sana çok yara vermiş olabilirim. Ben senin çok canını yakmış olabilirim. Benim bir türlü bir e, maalesef size karşı ya da hayatında bir partneri varsa oraya karşı böyle hep iki arada bir derede kaldığı ya da hayatında partner yoksa bile hayatındaki sorumlulukları olabilir. Aile sorumluluğu, iş sorumluluğu, yani bir e, yükü olduğu artık burada aşikar görünüyor. Ama bu durum yüzünden çok canını yaktım, bunu da biliyorum ama ben bunu bu durumu iyileştirmek istiyorum dedi. Bir gel bakalım buradaki iyileştirme enerjisinde neymiş, ne varmış?
Çünkü sen bir imparatoriçesin diyor aklınızdaki kişiler net olarak, bakın net. Seninle bir olmak istiyorum. Çünkü çok klas bir insansınız. İster imparator ister imparatoriçe enerjisinde olun. Sen çok klas bir insansın diyor. Yani seninle olan durumlarda sen kesinlikle teksin dediği bir enerji var burada. Aşığım sana dedi. Net anlamış aklınızdaki kişiler ve uzaklaştırma beni kendinden. Çünkü ben çok mutsuz oluyorum. Ben sensizken çok mutsuzum dediği bir enerji var burada. Sadece ikimiz için yapıyorum. Ne yaparsam sadece ikimiz için dedi. Bakın hayatında biri varsa artık burada da bir yuvadan uçma enerjisi de görünebiliyor. Yani anne anne yanından ayrılma veya hayatında bir dişil enerji varsa ondan ayrılma. Bu o da olabilir. Çünkü bakın sadece ikimiz yap- ikimiz için yapıyorum. Ne yapıyorsam dediği bir enerji var burada. Beklentilerini karşılayıp karşılayamamaktan dolayı çok düşünceliyim, çok düşünüyorum. Bunu da bilmiyorum. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Ama ben kimseye kolay kolay güvenemediğim için bu tarz şeyler yaşadık seninle dedi. Yüreğim ve beynim karma karışık. Ya şu an gerçekten risk alamadığı şeyler onu böyle çok yormuş. O gurur, kibir, ego belki. Şuraya da alalım. Hak etmediğin şeyler yaşattın. İşte gururum dediğim şey beni çok yordu diyor. Sana karşı olan her an seni düşünmek, bu kargaşanın içerisinde sana gelmek, bu kolay kolay güvenemeyişim ya da kolay kolay bir insanlara kendimi rahat açamayışım. Bu flörtöz de olabilir veya bir partneri de olabilir, hiç fark etmez. Yani yanında birileri de olsa öyle kolay kendini açabilen, hemen böyle duygularını söyleyebilen, böyle çok dili süslü birisi gibi görünmüyor şu an aklınızdaki kişiler. Aksine ne yaşarsa yaşasın, dışarıda nasıl bir e, fotoğraf gösterirse göstersin, kendi iç dünyasında biraz karışık, biraz karanlık, biraz böyle içine kapanık da bir enerjisi de varmış. Bir gelin bakalım. Peki ne olacak bu durum? Sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur. O kadar yoksunuz ki esameniz yok şu an. Peki bir adım atacak mısın? Seni arayan alıcını ara dedi. Kesinlikle burada aklınızdaki kişiler egosunu, kibirini bir artık e, yıkıp gelecek. Bakın gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır dedi. E, bir başlangıç da olur burada. Eğer ki bir çocuk mevzunuz varsa onu toparlayacak. Yoksa da yeni bir başlangıç enerjisiyle güzel şeyler de olacakmış gibi de görünüyor. Hepinizi çok e, çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen takip eder, like'lar ve yorum yaparsanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü hemen bir videonun altına bir tane daha bir çekelim hazır vakit varken.
Yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim dedi. Yıldızlarla birlikte alametlerin eşliğinde dönmekteyim. Yani artık bu alametler yetsin bitsin artık. İnşallah bir araya da gelirsiniz diyor kartlar. Ya bir ikili bir dönem, yani ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi gibi bir zaman içerisinde de veya her an, inanın her an bile olabilir. Ee, size de bir adım atma enerjisi olacak. Lütfen bir etkileşim verelim ki bu enerjinin içinde olalım. Hoşça kalın.